Merhaba arkadaşlar, JavaScript dersime hoş geldiniz. İsmim Sefa Enes Ocak, Başkent Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Sizlere elimden geldiğince JavaScript dersleri anlatacağım. Bu videoda JavaScript ve dersin nasıl işleneceği hakkında bilgi vereceğim. Asıl derse ise ikinci videoda başlayacağız. Şimdi JavaScript tanımaya başlayalım. JavaScript 20 yılı aşkın bir geçmişe sahip olan dünyanın en popüler yazılım dillerinden birisidir. Ayrıca web geliştiricileri için temel 3 yazılım dilinden birisidir. Bu dillerden birincisi HTML'dir. HTML web içeriğini yapılandırmak ve anlamlandırmak için kullandığımız, örneğin paragrafları, başlıkları tanımlamak veya sayfaya resim ve video eklemek için kullandığımız biçimlendirme dilidir. İkinci dil CSS'tir. CSS, HTML içeriğimize stil uygulamak için kullandığımız, örneğin arka plan renklerini ve yazı tiplerini ayarlamak ve içeriğimizi birden çok sütuna yerleştirmek için kullandığımız stil kurallarının dilidir. Üçüncü dilimiz ise JavaScript'tir. JavaScript ise dinamik olarak güncellenen içerik oluşturmamızı, multimedyayı kontrol etmemizi, görüntüleri canlandırmanızı sağlayan bir komut dosyası dilidir. Bu üç katman birbirinin üzerine güzelce inşa edilir. Bu yüzden JavaScript için HTML'in önceden bilinmesi gerekmektedir. Mesela bir web sitesine girdiğimizde karşılaştığımız görüntü HTML adı verilen etiketlerden meydana gelen bir yazılım topluluğundan oluşmaktadır. Ancak HTML ile günümüzde oldukça yaygın olarak görülen dinamizmi yüksek görünümler elde etmek oldukça zordur. Dinamizme örnek verecek olursak açılıp kapanır menüler, sürükle bırak ögeleri, fare ile üzerine geldiğimizde veya renk değiştiren nesneler gibi işte JavaScript denilen programlama dili tam olarak bu noktada devreye girer. İlk olarak 1995 yılında dinamizme ihtiyaçlarını fark eden Netscape firması tarafından C benzeri bir dil olarak üretilmiştir. Bu dersimizde kodlarımızı Notepad++ editörüyle yazacağım. Tamamen ücretsiz bir program. Tarayıcınıza Notepad download yazarak burada gelen ilk sekmeyi tıkladığınız zaman istediğiniz versiyonu buradan indirebiliyorsunuz. Ben son versiyonu indirdim. Siz de hangi versiyonu indirmek istiyorsanız onu indirebilirsiniz. Dosyanızı açtığınızda zaten otomatik olarak çalışıyor.
Böyle editörümüzün içi böyle, arayüz böyle gözüküyor. Kodlarımızı buraya yazacağız. JavaScript yapısı oldukça basit gibi görünse de JavaScript oldukça gelişmiş bir programlama dilidir. Öğrenmek için yaygın teknikler incelenmeli ve bol bol pratik yapılmalıdır. Ben de size bu hususta elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda derse yavaş yavaş başlayacağız. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.